Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Günlük işler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ondan sonra videoya geçeceğiz. Geçmeden önce uzun bir aradan sonra yine çekiyoruz. Bayağıdır atamamıştım bunu. Şimdi videoya geçmeden önce ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bütün hesaplardan ben kendime malzeme ara- koydum. Onları bir toplayayım. İnşallah yerim yeter. Ağlım da ağzına kadar dolu. Malzemeleri ayarladım buraya. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten günlük işleri atama sebebim oydu. Mandıra ürünleri falan biriktirdim. Ondan atamamıştım. Şunları da alayım da satarız. Huzur beş nerede? Hı, bunda da var, başka da yok. Ay bu değil. <laughs> Huzur altı da var. Tamam. Tamam, hepsi hazır. Önce ne yapacağız? Vadi de bu arada açıldı. Şu çarkı döndüreceğiz. Kasabaya gideceğiz. Kasaba çünkü ayarlı değil. Derbi görevlerini yapmıştım oradan. Adamsın sen. Para lazımdı. Adamsın sen. <laughs> Hadi bir daha yiyecek paket yapacak. Pot mudur nedir onu yapalım. Zor. <laughs> Güzel güzel. İyi para kaldırdık orada. Şunları uyandıralım. Ondan sonra bunlar aç mı lan? Yo. Bunlar da aç değil. Tamam. Yerim de bayağı az gördüğünüz gibi. Hem level kasıyorum. Leveli sizle birlikte atlayamam. Çünkü çok zor olur. Şimdi bunları bir doyuralım. Bu dediğimiz aç. Ay doymuş. Tok yani, öyle demek istedim. <clears throat> Şimdi buraya ellemeyeceğim. Bunları doyurmayacağım. Sadece hayvanları besleyeceğim. Ee, onları niye doyurmayacağımı anlarsınız. Çünkü makine doldururken süt şimdi lazım olacak bize. Bu arada şey ne istiyor benzin, ona da bakacağım. <clears throat> Bunları bir doyuralım da tamam. Güzel oldu bu benzin için. Şunu da topla. Artarsa bunları doyururuz. Doyuramazsam da sütle pastırma tekrar çektiği zaman doyururum. Tamam.
Ben genellikle buraya yumurta şey atmıyorum, tavuk yemi. Çünkü gazetede bulabiliyorum yumurtayı. Tamam. Burası böyle yeterli. Şimdi yumurtaları toplayayım. on bir tane varmış. Deseydim onu şey yapardık. Bir bunlar aç kalacak ama <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi ben bu sefer nereye gideceğiz biliyoruz mu? En başa gideceğiz. Gemi tarafından doldurmaya başlayacağım. Bu arada pamuk istiyordu galiba. Aynen. <clears throat> Ben geceden ekmiştim pamuk birazcık. Şunları bir ekeyim. Ya tam yetecek ya bir iki tane eksik olacak yine. Hmm, tam yetti. Bunlar da büyüsün. Perşembe günü de şey var. Adı neydi onun? Vallahi unuttum. Ha, yardım etkinliği şu ağaçlardan. Ekin çılgınlığı bugündü. Çarşamba günü. Bize bunları vermiş. Tamam, şimdi bakayım bunları doldurmuşlar mı? Doldurmuşlar. Bunları toplayayım derken zor. Şimdi en zorları hangisi ise burada onları atmamız lazım. Yedeklerden zaten ben her zaman kolayı atıyorum. Şunlar güzel gider buraya da. Sıfır tane var diye bundan attım, yoksa atmazdım. Bunların hepsini yedeklerde ara atarım. Şundan yok. Şundan yok. Humus da yok. Onu bırakın da inşallah elimde şey vardır. Ekmeğim kalmadı. Sırayla gideceğim. Mısır ekmeği var mı bir tane? Bir tane şundan şöyle doldurayım. Tamam mı? Şimdi burada ekmek hangisi istiyor daha demin? Şundan mı istiyor? Yok. Şu istiyordu değil mi? Bu iki tane istiyor. Hmm. Buraya da gün boyu oyunda olurum ben ya. Bu yirmi beş dakikaya çıkıyor. Bundan atayım birazcık da. Bundan atmayacağım, elmasımı harcayamam. Birer tane attık mı yetiyor bana, onu söyleyeyim. on iki, on üç, on dört, on beş. Ondan az var. Bu da tam. O zaman şundan atayım. Kil bulmam lazım bir yerde. on üç, on dört, on beş. on üç, on dört, Önce bir on beş olsun da bunlar. Diğerleri çünkü bayağı az. <clears throat> Bu da kırk iki taneymiş. Fikret abi sağ olsun bayağı ürün verdi bana. Bunları da atmayacağım. Şimdi bir tane senle. Senden on beş var zaten. Bir senle. Senden de çok. Bir senle. Bir senle. Aslında senden biraz daha atayım. Bu çünkü bana bayağı lazım oluyordu. Bulamıyordum. <clears throat> Tamam, bunu da yolladık. Buraya da hep zorlarından atıyorum. Bak bunlardan atıyorum mesela. Balık, tüh, balık almayı unuttum. yirmi ol. Senden de iki tane atabiliyorum. Sen otuz yedi tanesin. Sen dur. Zaten balık ağım yoktur büyük ihtimalle. Çünkü dediğim gibi yedeklere atıyorum artık şeyleri. Buralara büyük zorları atıyorum hep. Zor iki ile buna. Sonra şunun şeylerini ayarlayacağım. Hepsini toplayıp orayı da kapatacağım yani. Full çakacağım orayı. Balıkları açmayı planlıyorum. <clears throat> En zor kısım bu. Ama makarnam da azmış. Tüh. Tüh tüh tüh. Neyse. Makarna istemeyenlere bak. Bunlar hepsi istiyordu makarna. Şu istemiyor. elli tane olmuş ya. Güzel. Şimdi domatesim. Evet, tekrar geldim. Mecbur orada kesmek zorundaydım. Çünkü e-posta gözüküyor. Onu unuttum, bir anda geçiş yaptım. Bir tık erken kesmiş olabilirim. Kafanız karışmasın. Onu da söyleyeyim. Gittim domates koydum da. Bunu çekeceğim. Çünkü bunu de yok. Ekeceğim, ne üreteceğim. Elimde kalmamış. Ondan dolayı. Şundan at on beş. Bir tane senden attım. Yeter. İki. Tamam. Burayı da daha demin balları topladım. Bilerek ekmedim. Ekmedim ne yani, <laughs> üretmedim. Çok olanlar kalsın. Bunu da yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yapayım. Balım yine yok. on tane. on yedi. on dokuz ol. Sen de yirmi tane ol. üç, bir, iki, üç tane de bundan at. Gerek kalanında ama süt kalmasın, kalsın elimizde ki gidelim dondurmacıya.
Balım yine yok. Çay da ektim de <clears throat> yedekte var. Unuttum birazcık yine. Olsun, alırım ben videodan sonra. Bunu büyük ihtimalle atamayabilirim fazla bir şey. on, on beş, on yedi, sekiz, yirmi tane. En az hangisiydi bu? O zaman senden bir tane daha at. Boş durmasını sevmiyorum makinelerin. Şu turşudan azdı galiba, aynen. Bu da tamam. <clears throat> Ya boğazımda gıcık var baya. <coughs> Evet, öksürük tuttu beni. Nerede kesersem anlayın ki buralarda bir şey olmuş bu çocuğa. <laughs> elli üç, otuz bir, kırk bir. Şeker kamışım da kalmadı, o zaman oraya elleme. Bunun da saatini yapmak için bundan atıyorum sürekli. Ballı mısırı Tom amcadan isterim genellikle de. <clears throat> Sen yirmi beş yap, sonra senden atacağım. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. sıfır. üç, dört. Güzel. Şimdi bu dondurma da yeni geldi de. Daha oyun için ağaç almadım. <clears throat> Şimdi gün boyu oyunda olurum ben yine. Kısa sürenleri atayım ki elimde kalmamış zaten. Çarkıfelek falan isterim ben şimdi birilerinden. Şunlardan atalım. Şimdi sekiz tane senden var. Benden otuz olsun. O zaman bugün bu tarafa atayım. Şunlardan çok var elimde. Bundan da çok. Şundan birazdır. Ballıdan da az ama onun için şeyim yok, balım yok. Buraya ne atabiliriz? üç. Gün boyunda oyundaysanız gün boyu kısa olan ürünleri atmaya önem gösterin derim.
Buraya da geceden atmıştım balım var diye. Çünkü harcıyorum o balları. <clears throat> on tane ol. Şunun için mango gerekiyor dediğim gibi. Tamam. Bayağı güzel doldurduk. bir, üç. Bakayım civit varsa alayım. Şeker kamışı da alayım. Civiti gördüm orada. Öyle almış oldum. <clears throat> Tamamdır. Güzel güzel. Şimdi kasabayla vadiye bakmamız lazım. İki. On. Şu hariç şunların üçünü yedekten atıyorum her zaman. Ama bugün bundan atacağım. Kalmasın ürün, ondan yana sıkıntı yok. Yedeklerde dolu hepsinden. Şundan da az. Krema bayağı kaldı elimde, güzel. Bunları da üretip satmak için üretiyorum sırf. Para olsun diye. Tamamdır. <clears throat> Kasabanın iki kişi eksikmiş. Onları halledelim.
Num. Mm.
Elimde olmayanları genellikle hep yardım açıyorum.
Num. Num.
Evet, tamam. Bunları bilerek doyurmuyorum ben. Çünkü yarından sonra mı gelecek? Aynen. üç, üç gün sonra. yirmi üç saati var. Sen git. Senden iki tane araklayalım. Şu gelsin hemen. Ondan sonra da vadiye bakalım. Ay kasabaya bakayım. Ay vadi. <laughs> Kafam karıştı yine. Burada yeni hayvanlar geldi bu arada. Gri morsla kahverengi. Bunlar nasıl hayvan çıkartacağını bilmiyor nasıl satayım.
Aha.
Bunun neden böyle olduğunu söyleyeyim.
Mm-hmm.
Fanpes göreviydi galiba.
Hey. Mm-hmm. Oi. Mm-hmm. Aha. Yoo-hoo. Mm-hmm.
Tamamdır. Bunları da yardım açayım elimde yoksa.
Num. Mm. Num. Mm.
Num. Mm. Num. Mm.
Varmış. Güzel. Tamam. <clears throat> Vadi görevlerini de yapalım. Tavuk toplama işini hiç sevmiyorum ben. Kaç oldum? iki. üç. dokuz benim burada hiç gelmez. altı ile yedi geliyor hep. <laughs> Kandırdı bizi. Ay. <clears throat> Lokantaya uğra diyor. Lokanta sağ altta var şurada. üç durak dört yedi tane. Tamam, bunlar kolay görevler. <clears throat> Hayvan şey yapmadığı için direkt günlük görevlerinizi yapın. Bir aksilik olmazsa hepsini tamamlar. Bunu da oynarız yine yirmi gün sonra. Ama grup siparişi geldi mi yapamıyorum onları. Çünkü bulamadığım oluyor. Benzin varsa full gezin. Elinizde bırakmayın sakın burada. Çünkü tavuk topla diyor. Karaoğlan'ın arabası orada. Tamam. Şunları bitireyim birazcık da. Sonra yapacak bir şeyim kalmadı, videonun sonuna gelelim. Sütüm de yok ya. Ay çiçeğim de kalmadı. Şöyle gideceğim. Şuradan dolanır tekrar buraya gelirim. Bu arada orada grup siparişi var galiba. Ya da tavuk. Emin değilim. Ama buradan zaten elmas alacağım ben. Bakayım neymiş o. O siparişe gidemem hiç. Ağzına tükürdüm, bozuldu. Tamam, bunlar da satıldı. Güzel. Paramız da oldu altı yüz otuz bin. Sen de git. Hiçbirini yapamıyoruz şu an. Bunu da yapamıyoruz. Bunu da sil. Elimde bir sürü ürün var. Olmasına rağmen gidiyor. Olmayan ürünleri istiyor bu oyun. Baksana şunlara. Oğlum bundan bulamam ki şimdi ben. Ha. Neyse. Yapacak başka bir şeyim kalmadı. Bazılarını pek dolduramamışız zaten. Elimizde ürün yok. Şu ağlı biraz yükseltirsem ondan sonra bırakın, hepsi çok güzel olur. Evet, yapacak bir şey kalmadı. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.